Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Mektubat Mecmuası sayfa 299. 24. mektup 1. Zeyl, 24. mektubun 1. Zeyli. Bismihi ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdih. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ma yâbe'u bikum rabbi levlâ duâukum. Yani ey insanlar, duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Mealindeki ayetin 5 nüktesini dinle. Birinci nükte. Dua bir sırr azimi ubudiyettir. Evet, yüksek bir ubudiyet dua. Dua bir sırrı azimi ubudiyettir. Belki ubudiyetin ruhu hükmündedir. İbadetin ruhu hükmündedir. Çok yerlerde zikrettiğimiz gibi dua üç nevidir, çeşittir. Birinci nevi dua istidat lisanıyladır ki bütün hububat, <clears throat> tohumlar lisan istidad ile Fâtır-ı Hakîm'e dua ederler ki senin nukuş esmanı mufassal göstermek için bize neşv ü nema ver. Küçük hakikatımızı sümbülle ve ağacın büyük hakikatına çevir. Evet, bu istidat lisanıyla. Hem şu istidat lisanıyla dua nevinden birisi de şudur ki, esbabın içtimaı, sebeplerin toplanması, müsebbebin neticenin icadına bir duadır. Esbabın içtimaı, toplanması, müsebbebin neticenin icadına bir duadır. Yani esbab, sebepler bir vaziyet alır ki o vaziyet bir lisanı hal hükmüne geçer. Lisanı hal hükmüne geçer ve müsebbebi neticeyi Kadir-i Zülcelal'den dua eder, isterler. Mesela su, hararet, ısı, toprak, ziya, ışık bir çekirdek etrafında bir vaziyet alarak o vaziyet bir lisanı duadır ki bu çekirdeği ağaç yap ya Halikimiz derler, yaratıcımız. Çünkü o mucize-i harikayı kudret olan ağaç o şuursuz, camit, cansız basit maddelere havale edilmez. Havalesi muhaldir, imkansızdır. Demek içtimai esbab, sebeplerin toplanması bir nevi duadır. Evet.
Yani yetenek ve kabiliyetlerini öyle vermiş Cenab-ı Hak onlara. Onlar da toplandığı zaman dua etmiş oluyorlar bu nevi. İkinci nevi dua ihtiyacı fıtrî lisanıyladır ki, fıtri ihtiyaç, bütün zihayatların hayat sahiplerinin iktidar ve ihtiyarları dahilinde olmayan hacetlerine, iktidar ve ihtiyarları dahilinde olmayan hacetlerini, ihtiyaçlarını ve matlaplarını, istek ve arzularını ummadıkları yerden vakti münasipte onlara vermek için Halik-i Rahim'den bir nevi duadır. Çünkü iktidar ve ihtiyarları haricinde bilmedikleri yerden vakti münasipte onlara bir Hakim-i Rahim gönderiyor. Elleri yetişmiyor. Demek o ihsan dua neticesidir. Elhasıl bütün kainattan dergâh-ı ilahiye açılan, dergâh-ı ilahiye çıkan bir duadır. Esbab olanlar müsebbebatı, neticeyi Allah'tan isterler. Esbab olanlar, sebep olanlar müsebbebatı, neticeyi Allah'tan isterler. Üçüncü nevi dua ihtiyaç dairesinde zişurların, şuur sahiplerinin duasıdır ki bu da iki kısımdır. Eğer ızdırar derecesine gelse veya ihtiyacı fıtriye tam münasebettar ise, fıtri ihtiyaca tam münasebettar ise veya lisanı istidada yakınlaşmışsa, lisanı istidada yakınlaşmış ise veya safi, halis kalbin lisanıyla ise ekseriyeti mutlaka ile makbuldür. Terekkiyat-ı beşeriyenin, beşerin yükselişinin kısmı azam ve keşfiyatları bir nevi dua neticesidir. Havarık-ı medeniyet dedikleri şeyler ve keşfiyatların medarı iftihar zannettikleri emirler manevi bir dua neticesidir. Evet, manevi bir dua neticesidir. Medeniyet harikalarının meydana gelmesi, Cenab-ı Hakk'ın ihsan etmesi onları manevi bir dua neticesidir. Yani çalışırlar ta ki o çalışmaları fıtri bir dua olur. Halis bir lisan istidad ile istenilmiş. Onlara verilmiştir. Lisan istidad ile ve lisan ihtiyacı fıtri ile olan dualar daha bir mani olmazsa ve şerait dahilinde şartlar yerine geldiği zaman şerait dahilinde ise daima makbuldürler. Evet, yukarıdaki iki duanın bir benzeri bu da. İkinci kısım meşhur duadır. O da iki nevidir. Biri fiili, biri kavli. Mesela çift sürmek fiili bir duadır. Yani sebeplere müracaat etmek. Sonra tevekkül etmek gerekiyor. Fiili bir duadır çift sürmek. Rızkı topraktan değil, belki toprak hazine-i rahmetin bir kapısıdır ki rahmetin kapısı olan toprağı saban ile çalar. Sair kısımların tafsilatını tay edip yalnız kavli duanın bir iki sırlarını gelecek 2-3 nüktede söyleyeceğiz.
Evet. <clears throat> Fiili duayı konuştuk. Şimdi ikinci nüktede kavli dua. Duanın ikinci nükte, duanın tesiri azimdir. Hususan dua külliyet kesbederek devam etse, yani istediğimiz şeyi Cenab-ı Hak'tan istemekten vazgeçmeyecek tarzda istemeye devam etmeliyiz. Çünkü duanın vakti bitmedi demektir. Duanın tesiri azimdir. Hususan dua külliyet kesbederek, çokluk kesbederek devam etse netice vermesi galiptir. Belki daimidir. Hatta denilebilir ki sebebi hılkat alemin birisi de duadır. Yani kainatın hilkatinden sonra başta Nebi Beşer ve onun başında Alim İslam ve onun başında Muhammed Arabi Aleyhisselam'ın muazzam olan duası bir sebebi hılkat alemdir. Alemin yaratılış sebebidir. Yani Halik alem, alemi yaratan, istikbalde o zat Aleyhisselam Nebi Beşer namına, insanlık namına belki mevcudat hesabına bir saadet ebediye, bir mazhariyeti esma-i ilahiye isteyecek bilmiş. O gelecek duayı kabul etmiş, kainatı halk etmiş, yaratmış. Madem duanın bu derece azim ehemmiyeti ve vusati vardır, hiç mümkün müdür ki 1350 senede her vakitte Nebi Beşer'den 300 milyon cin ve ins ve melek ve ruhaniyattan had hesaba gelmez mübarek zatlar bir ittifak Zat-ı Muhammed'i Aleyhisselatü Vesselam hakkında rahmeti uzmayı ilahi ve saadet ebediye ve husulü maksutu için duaları nasıl kabul olmasın? Hiçbir cihette mümkün müdür ki o duaları reddedilsin? Madem bu kadar külliyet ve vüsat ve devam kesbedip lisan istat veya ihtiyacı fıtri derecesine gelmiş, elbette o Zat-ı Muhammed'i Arabi Aleyhisselam dua neticesi olarak öyle bir makam ve mertebededir ki, bütün ukul toplansa, akıl sahipleri toplansa, bir akıl olsalar o makamın hakikatini tamamıyla ihata edemezler, kuşatamazlar. İşte ey Müslüman, senin ruzi mahşerde böyle bir şefiin var, şefaatçin var. Bu şefiin şefaatini kendine celbetmek için sünnetine ittiba et. Evet. Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz Aleyhisselam sünnetine ittiba etmeyi ve şefaatini nasip etsin cümlemize. Eğer desem madem o Habibullah'tır, Allah'ın sevdiği kuldur, bu kadar salavat ve duaya ne ihtiyacı var? El cevap, o zat Aleyhisselam umum ümmetinin saadetiyle alakadar ve bütün efrad-ı ümmetinin fertlerinin her nevi saadetleriyle hissedardır ve her nevi musibetiyle endişedardır. İşte kendi hakkında meratibi saadet ve kemalat hadsiz olmakla beraber Kendi hakkında meratib-i saadet, saadet mertebeleri ve kemalat mükemmel, hadsiz olmakla beraber hadsiz efrad-ı ümmetinin, ümmet fertlerinin hadsiz bir zamanda hadsiz enva saadetlerini hararetle arzu eden ve hadsiz enva şekavetlerinden müteessir olan, üzülen bir zat Aleyhisselam elbette hadsiz salavate, dua ve rahmete layıktır ve muhtaçtır. Evet, yapılan salavatlar Peygamber Efendimiz'e dua hükmündedir. Duadır zaten onlar. Eğer desen bazen kat'i olarak olacak işler için dua edilir. Mesela husuf ve küsuf namazındaki, ay ve güneş tutulmasındaki gibi, dua gibi. Hem bazen hiç olmayacak şeyler için dua edilir. El cevap. Yani niçin yapılır? Zaten meydana gelecek bu işler. El cevap. Başka sözlerde izah edildiği gibi dua bir ibadettir. Dua bir ibadettir. Abdı, kul kendini, kendi aczini ve fakrını dua ile ilan eder. Zahir maksatlar ise o duanın ve o ibadetin, ibadet-i duaiyenin, dua ibadetinin vakitleridir. <clears throat> Hakiki faydeleri değil, ibadetin faydası ahirete bakar. Yani bir olay meydana geldiği zaman, onun için dua ettiğin zaman o duanın vakti geldiği için o olay başına geldi demektir. Dünyevi maksatlar hasıl olmazsa o dua kabul olmadı denilmez. Belki daha duanın vakti bitmedi denilir. Yani ibadetin vakti devam ediyor, duanın vakti devam ediyor. O zaman sen ibadet kazanmaya, dua kazanmaya devam ediyorsun demektir. Hem hiç mümkün müdür ki bütün ehli imanın bütün zamanlarda mütemadiyen devam eden, kemal-i hulus ve iştiyak ve dua ile istedikleri saadet-i ebediye onlara verilmesin ve bütün kainatın şehadetiyle hadsiz rahmeti bulunan o kerimi mutlak, o rahimi mutlak bütün onların o duasını kabul etmesin ve saadet-i ebediye vücut bulmasın. Hiç mümkün mü yani? İmkansız. Üçüncü nükte, duayı kavli ihtiyarinin makbuliyeti iki cihetledir. Ya aynı matlubu ile makbul olur veyahut daha evlası verilir. Evet. Bu da önemli bir konu. İnsanların çok suallerine medar olmuş bir açıklama. Üçüncü nükte, duayı kavli ihtiyarinin, kavli ihtiyarinin makbuliyeti iki cihettedir. Ya aynı matlubu ile makbul olur. Yani dua eden istediği şey aynı bulur. Veyahut daha evlası verilir. Mesela birisi kendine bir erkek evlat ister. Cenab-ı Hak Hazreti Meryem gibi bir kız evladını veriyor. Duası kabul olunmadı denmez. Daha evla bir surette kabul edildi denilir. Yani Zekeriya Aleyhisselam'ın duasıyla Hazreti Meryem'e ihsan eden Cenab-ı Hak Bana bir evlat ver, onu mabede hizmetkar edeceğim diyor Zekeriya Aleyhisselam. Cenab-ı Hak da bir erkeğin mabedin temizlik işlerini yapamayacağı ve bir kadının yapacağı için Hazreti Meryem'i veriyor yani. Daha güzel bir surette kabul ediyor yani Zekeriya Aleyhisselam duanı. Mesela birisi kendine bir erkek evlat ister, Cenab-ı Hak Hazreti Meryem gibi bir kız evladını veriyor. Duası kabul olunmadı denmez, daha evla bir surette kabul edildi denilir. Hem bazen kendi dünyasının saadeti için dua eder, duası ahiret için kabul olunur. Duası reddedildi denilmez. Belki daha enfa faydalı bir surette kabul edildi denilir ve hakeza. Mesela sen burada ev istersin, araba istersin, ahirette Cenab-ı Hak sana cennet sarayı ihsan eder, burak ihsan eder yani. Duam reddedildi deme, istemeye devam et yani. Ve hakeza madem Cenab-ı Hak hakimdir, biz ondan isteriz, o da bize cevap verir. Fakat hikmetine göre bizimle muamele eder. Hasta tabibin hikmetini ittiham etmemeli. Hasta bal ister, tabibi hazık, yani o işin ustası erbabı olan doktor, hekim, tabibi hazık sıtması için sulfata verir. Yani acı bir şey verir. Tabip beni dinlemedi denilmez. Belki ahı fizarını dinledi, işitti, cevap da verdi, maksudun iyisini yerine getirdi denir. Evet. Çünkü o işin erbabı olduğu için tarzı o olur. Dördüncü nükte, duanın en güzel, en latif, en leziz, en hazır meyvesi neticesi şudur ki, dua eden adam bilir ki birisi var ki onun sesini dinler, derdine derman yetiştirir, ona merhamet eder. Onun kudret eli her şeye yetişir. Yani elini dergahıyla açtığın zaman biliyorsun ki senin o sessiz halinde içinden geçen, kalbinden geçen her şeyi işiten semi, kudretli bir Allah var yani. Her şeyi işiten, kudret sahibi, her şeye eli yetişen bir Zat-ı Zülcelal var. Onun kudret eli her şeye yetişir. Bu büyük dünya hanında o yalnız değil, bir kerim zat var. Ona bakar, ünsiyet verir. Hem onun hadsiz ihtiyacatını yerine getirebilir ve onun hadsiz düşmanlarını def edebilir. Bir zatın huzurunda kendini tasavvur ederek, düşünerek bir ferah, bir inşirah duyup dünya kadar ağır bir yük üzerinden atıp Elhamdülillahi Rabbil Alemin der. Yani elimizi açtığımız zaman Cenab-ı Hakk'ın huzurunda olduğumuzu düşünüyoruz madem, günaha teşebbüs ettiği zaman da insan Allah'ın huzurunda olduğunu düşünmeli ve vazgeçmeli yani.
Cenab-ı Hak cümlemizi takva ehli kılsın. Amin. Beşinci nükte, dua ubudiyetin ruhudur ve halis bir imanın neticesidir. Yani insanda iman varsa dua eder değil mi? İman yoksa bir beklentisi olmadığı için zaten kime dua edecek ki yani? Dua ubudiyetin ruhudur ve halis bir imanın neticesidir. Çünkü dua eden adam duasıyla gösteriyor ki bütün kainata hükmeden birisi var ki en küçük işlerime ıttılağı var ve bilir ve en uzak maksatlarımı yapabilir. Benim her halimi görür, sesimi işitir. Öyleyse bütün mevcudatın bütün seslerini işitiyor ki benim sesimi de işitiyor. Bütün o şeyleri o yapıyor ki en küçük işlerim de ondan bekliyorum, ondan istiyorum işte. Duanın verdiği halis tevhidin, iman kuvvetinin genişliğine ve gösterdiği nuru imanın halavet-i safiliğine bak. Halavet-i safiliğine bak yani. Kul ma yâbe'u bikum rabbi levlâ duâukum sırrını anla ve gâle rabbukum ud'ûni estecib lekum fermanını dinle. Evet. Rabbiniz buyurdu ki bana dua edin size cevap vereyim. Evet. Yani buradaki estecib lekum dua ve gâle rabbukum ud'ûni estecib lekum. Yani her duaya cevap var. Fakat işte bizim istediğimiz tarzda olmayabilir bu cevap. Cenab-ı Hakk'ın hikmetine, muktezasına uygun, hikmetine uygun tarzda olacağı için bizim bilmediğimizi Cenab-ı Hak bildiği için bize uygun olanını ihsan ediyor yani. Fermanını dinle. Eğer ne hahi havahi dede ne dadi havah denildiği gibi eğer dua ettiğimiz şeyi bize vermek istemeseydi istememizi vermezdi, talep etmemizi ihsan etmezdi yani. Yani bize Cenab-ı Hak neyi istememizi ihsan ediyorsa onu demek ki bize Cenab-ı Hak vermek istiyor yani. O istediğimiz şeyi bize ihsan etmek istiyor. Sağlık olsun, mutluluk, huzur olsun, ahiret olsun, cennet olsun. Demek ki bize Cenab-ı Hak onlara ihsan etmek istiyor ki istememizi ihsan ediyor. Evet, dua etmek yani dua etmek, istemek, talep etmek büyük bir nimet o yüzden. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin minel ezeli ilel ebedi adede ma fi ilmillahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sellimna ve sellim dinena amin velhamdülillahi rabbil alemin. Sayfa 303'te 24. mektubun ikinci zeylinde kaldık. Başka bir konu olduğu için başka bir videoda çekelim Miraç Nebi hakkında. Allah rızası için El Fatiha.